Al şunu, lazım mı?
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim ya.
Tamam, açıldı, tamam, sıkıntı yok. Ama bir kişi serumla gitmesi lazım yani.
Helal olsun arkadaşlar.
Sen gidebilecek misin?
Tamam, sağ buradan çıkamaz ama. Serumla gidecekse orası uygun değil bak.
Evet, biraz. Sanırım onlar bir sağlık hekimi.
Kim?
İnşaatçı bir almadı.
Yabancı olunca kimse kimseye anlaşmıyor.
Şu ayaklarına dikkat edin.
Şimdi en hassas yere geldik bak. Yavaş ve dikkatli taşıyacağız. Kimse bağırmasın, panik yapmasın.
Hatay, Antakya'dayız. Şu an 12.30 suları ve depremden kaç gün geçmesine rağmen 14 Şubat tarih canlı vatandaşlarımızı çıkarmaya devam ediyoruz. 911 arama kurtarma olarak biz de buradayız. Bir tane daha vatandaşımız enkaz altında, onu da çıkaracağız.
Sinan bir elbiseler aşağı sarsın.